Sevgili dostlar Gerçekten heyecanlıyım çünkü size daha önce görmediğiniz bir şey göstermek istiyorum. Elimdeki laptop, elimdeki dizüstü bilgisayar, yerli bilgisayar markamız Monster'ın bir bilgisayarı ama şu ana kadar gördüğünüz bütün Monster dizüstü bilgisayar modellerinden daha farklı. Bunun birkaç sebebi var. Birincisi bu bilgisayarın değeri belki 5 milyon TL, belki 10 milyon TL. Ne? Nasıl ya? 10 milyon TL'lik laptop mu olur diyebilirsiniz. Öyle bir bilgisayar, öyle bir donanım var diye sorabilirsiniz ama sebebi şu. Bu laptop tasarımı Monster'a ait olan, el işçiliği üretilen ve 2026'cı planlanan bir bilgisayar. Evet bakın şu anda 2026'da piyasaya çıkacak bir dizüstü bilgisayar ilk örneklerinden birisini görüyoruz. Piyasaya biraz daha farklı şekilde çıkabilir çünkü çalışmalar devam ediyor ama tasarımı tamamen Monster'a ait olan Monster'ın tasarım üzerinde boş bir kağıt olarak başladı ve ilk örnekle ilk prototipleri el işçiliği üretilen bir oyun bilgisayarı dediğim gibi planlanan takvim 2026. 2026'da Intel'in o dönemki yeni işlemcilerini kullanacaktır ama üzerindeki çalışmalar devam ediyor. Buradaki çizgiler Monster'ın yeni tasarım dilinde yansıtıyor aslında. Bu çizgileri Monster'ın yakında çıkacak masaüstü bilgisayarlarında da göreceğiz. Başka modellerinde başka ürün gruplarında da göreceğiz. Önemli olan şey şu şu an Intel Intel standındayım. Intel burada küresel lansman yapıyor ve iş ortaklarına yeni nesil sistemleri ve teknolojileri gösteriyor ve Mars'ın da burada bir yeri var, kendi ürünleri var ve bu model Mars'ın önceki jenerasyonlarından farklı olarak uçtan uca boş bir kağıttan bizzat Mars tarafından şekillendirilen, dizendirilen ve el işçiliği üretilen bir demo. Bitmiş hali 2026'da piyasada. Kendinize iyi bakın, görüşürüz.